Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir bölümle hocamla birlikte karşınızdayız. Değil mi hocam?
Me- Merhaba. Nasılsınız Ece?
Merhaba. Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Özledik.
Evet. Vallahi hocam Ankara'dan geliyor program için.
Yani e, program için e, tabii ki geliyoruz.
Süper.
Sizin için de geliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizin için geliyoruz ve sizin için
Ayrıca
Çok
geliyoruz.
aynen öyle. Çok güzel konuklarımız var her hafta.
teşekkürler, çok sağ olun. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Gözde Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, çok sağ olun.
Gözde Hanım moda tasarımcısı. Zaten anlamışsınızdır görür görmez de. Gerçekten kıyafetiniz de çok enteresan, takılarınız da enteresan.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kendi tasarımınız.
Kendi tasarımım, evet.
E ondan bahsedelim o zaman. Kendinizden, tasarımınızdan, tasarımlarınızdan bahseder misiniz?
Nevşehir'de doğdum, büyüdüm. Lisans ve yüksek lisans sürecimi tamamladıktan sonra e, kendi ismim olan Gözde İşbilir markasını kurdum.
Evet.
E, küçüklüğümden beri hazır satılan hiçbir ürünü giymek istemezdim. dokuz yaşından itibaren kendi çizdiğim tasarımlarımı annemin hazırlamasını isterdim.
Ne? dokuz yaşında. Vay be.
dokuz yaşında.
Evet, e, hazırlık aşamasında e, dikiş makinesinin sesi bana çok büyük keyif verirdi. Ve e, çocukluğumdan geldiğini söyleyebilirim bu tasarım merakımın.
Yani kendiniz dikemezken bile siz çiziyordunuz, anneniz dikiyordu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ay resmen çocukluktan gelmiş yani.
Evet, evet.
Kesinlikle öyle.
Peki ne tarz giyiniyordunuz dokuz yaşında mesela, ne kafanızda, ne oluyordu, ne giymek istiyordunuz? Hatırlıyor musunuz?
Ee, şöyle, e, annem bana hep şu şekilde söylerdi. Normal bir çocuk gibi giyinmediğimi, hep bir şey farklılıklar yaptığımı, kestiğimi, e, hatta lütfen sen de normal çocuklar gibi giyin artık, senin öyle giyinmeni istiyorum dediğini biliyorum.
Yani hep farklılık dediniz ya. Aslında bu dediğiniz gibi e, yaratım sürecinde diğer insanlardan farklı düşünmeden geliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Yani bir ilham geliyor.
Kesinlikle öyle.
Ne, neden ilham alıyorsunuz bunu planlarken?
Her şeyden aldığımı söyleyebilirim bunu. Ee, kendi yaşadığım olaylar, tanık olduğum olaylar, olayların ruhum, ruhuma yansımalarını tasarımlarıma aktarıyorum diyebilirim.
Diğer markalardan farkınız ne? Diğer tasarımcılardan?
Ben sıra dışı ve özgün, e, çalışıyorum ve bu süreçte birçok fedakarlıklar yapıyorum. Ama bu fedakarlıkların hiçbirini zorluk ve keşke olarak görmedim.
Evet, zorluk ve keşke olarak görmediniz. Ee, sonrasında da yolunuza devam ettiniz ki kaç yıldır bu piyasadasınız?
Evet, daha yeni üç yıldır, üç yıldır, e, otuz altı.
Yaş kaç? otuz altı yaşında evli misiniz?
Yok, değilim. Bir kızım var.
Hı hı.
Aa, Allah bağışlasın.
Evet, çok sağ olun.
O da tasarım yapıyor mu?
O da şey, e, çok meraklı. E, ister istemez atölyeye falan geldiği zaman, e, benim yaptığım tasarımlardan o da istiyor.
Hı hı.
Hatta size yaptığım tasarımdan ona da yaptım.
Hı hı.
Oo, bana çok güzel bir kıyafet
Evet.
Ya
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
getirmiş, giyeceğim onu.
süper.
Evet.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Peki tasarımlarınızı yaparken önceki tasarımlarınızdan ilham alıyor musunuz? Onlardan etkileniyor musunuz?
Etkilenmemeye çalışıyorum çünkü hayatın kendisi de buna müsaade etmiyor.
Hı hı.
Ee, sürekli özgün ve sıra dışı tasarımlar yapmaya gayret gösteriyorum.
Tamam, bir dönüşüm içerisinde tasarımlarınız.
Kesinlikle öyle, çok sağ olun.
Hangi hedef kitleyi e, kafanızda hedef kitle var?
Ben aslında, e, kendimi böyle kategorize etmeyi çok sevmiyorum.
E, benim tasarımlarımı beğenen, kendisini ifade ettiğini düşünen herkesin tasarımlarımı taşınmasını istiyorum.
Evet ama değişik yani mesela bu kıyafeti de herkes taşıyamaz değil mi?
Evet.
Siz çok güzel taşımışsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki e, defile e, oluyor sizin e, moda tasarım dünyasında bir defileniz oldu mu?
Evet.
Ne zaman oldu ilk defileniz?
Ben evet, e, dört defile yaptım bu üç sene içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
E, en son defilemi Mardin'de yaptım.
Aa,
Evet, e, yakın zamanda Allah nasip ederse Dubai'de defilem olacak.
Aa çok güzel.
aa,
Evet.
Dubai nereden? Neden?
E, Dubai'ye teklif geldi. Ben de değerlendirdim. Ve çok istiyordum.
Aa,
Benim tarzımın biraz da Dubai'ye yönelik olduğunu söylediler.
ya evet zaten bir Arap havası yok mu?
evet evet.
Arap, evet.
Evet. Kökenler de var mı?
Ee, annemin, e, anneannemin kökenlerinde işte Arap kökenliliği var, evet.
Ha, belli, vallahi belli.
Ha, belli ya.
iki bin yirmi dörtte bizi neler bekliyor?
iki bin yirmi dört Gözde İşbilir modasında, e, uzun elbiseler, pelerinli elbiseler, tüvit ceket elbiseler, tüylü elbiseler, hacimli yakalar göze çarpacak.
Şahane.
Ya biraz önce şey merak ettim ben. Ee, Ece Hanım'a özel bir tasarım yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Kişiye özel tasarımlar yapıyor musunuz bu şekilde?
Ben kişiye özel ve karaktere özel tasarımlar yapıyorum. Bir insanın sadece tasarımlarının vücuduna yakışması değil, onun ruhunun da yansıtması gerektiğine inanıyorum. Sizin tasarımınızı da yaparken hani buna şey, özen gösterdim.
Ya çok teşekkür ederim. Çok da güzel olmuş.
Güle güle kullan inşallah.
Peki moda dünyasında geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Moda dünyasında ben, e, sağlam adımlarla ve, e, sabırla çalışıyorum. Benim için en önce, öncelik, e, kendime verdiğim sözü tut-, tutmaya çalışıyorum. Çünkü ben bir modayı iş olarak görmüyorum, bir tutku olarak görüyorum. Sabırla, e, istediğim yerde olacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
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 Gelecek demişken gelecek projelerinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Benim için en önemli şey markamın tanınırlığını arttırmak ve pek çok insanın için ilk tercih olması. Ee, yakın vadede söyleyemem ama uzun vadede erkek giyimine de el atmak istiyorum.
Aa şahane olur
Aa,
Evet.
vallahi. Erkek giyimi çok güzel böyle markalar yok bence ya.
Kesinlikle öyle.
evet evet. Takip ediyoruz o zaman.
Yani çok bilindik Türk.
Aynen.
Ee, peki son olarak size nasıl ulaşabilirler?
Ee, atölyeyi ziyaret ederek, showroom'umu ziyaret ederek ve dijital platformlardan bana ulaşabilirler.
Çok teşekkürler konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine bekleriz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bilgiler edindik.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, beraberliğimizin de sonuna geldik.
Çok sağ olun.
Lütfen abone olun ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere yepyeni bir bölümde daha.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.